Herbalife ürünlerini tüketiyorum. Yalnız kilo sonucumda biraz yavaşlama var. Ya da sonuçlarımı daha nasıl hızlandırırım diye mi soruyorsun? İşte senin için şimdi bu sorularının cevabı geliyor. Ben Şevval Nüket Saraç, Herbalife Aktif Yaşam ve Nefes Koçuyum. Sana iki bin yirmi yılına özel, benzersiz, şahane, şapşahane bir video eğitim serisi hazırladım. Adına da üç günde kendini zihinsel, fiziksel ve ruhsal olarak yeniden yapılandır dediğim bu video eğitim serim kısa süreliğine ücretsiz. Abone olmak için bu videonun altında bulunan linki tıkla ve hemen abone ol. Tam yirmi yıldır e, Herbalife ürünleriyle her sabah güne başlıyorum. Herbalife shake'iyle, aloe'sıyla, çayıyla her sabah yirmi yıldır bu böyle. Dolayısıyla da yirmi yıldır tabii ki bu soruları soran, e, takılıp kalan, e, bocalayan, debelenen insanlarla karşılaşıyorum. Genelde çıkarttığım bir şey var. Bunun nedenleri nedir? Niye bir yerde kilosu biraz durur, yavaşlar, niye gitmez? Ee, birincisi, bunun başında gelen, nedenlerin başında gelen birincisini ürün tüketimi diyebilirim. Nasıl yani diyeceksiniz. Şimdi ürünün kutunun üzerinde bir kullanım şekli ve miktarı yazıyor. Fakat sizin boyunuza, kilonuza göre koçunuzun ya da benim, koç olarak benim önerdiğim bir kullanım şeklim var. Sen seksen kiloysan, altmış kiloysan buna göre bir kullanım şekli. Ya da sana bir wellness değerlendirmesi, iyi yaşam değerlendirmesi yaptığımda orada çıkarttığı, bana söylediğin, e, sende gelişmesini istediğin e, yerlere göre bir koçluk ve program çıkartıyorum sana. Çünkü kişiye özel bir koçluk yapılıyor, kişiye özel bir program çıkartılıyor. Diyorum ki sen seksen kilosun. Suyla tüketiyorsan örnek veriyorum üç ya da dört kaşık içmen lazım bir öğünde. Bunu yemek kaşığıyla yapman lazım. Sen ne yapıyorsun? Tatlı kaşığıyla biraz daha uzun gitsin istiyorsun. Çünkü bir kutu on dokuz ila yirmi bir porsiyon arasında değişiyor. Yani eğer ben bakıyorum on günde bir kutusu bitmediyse bir kişinin maraton sürecinde, çünkü ara öğünlerde de kullandırdığım oluyor, bitmediyse tatlı kaşığıyla mı yedin diyorum. Zaten hemen ortaya çıkıyor tatlı kaşığıyla yediyse. Ya da aloe'yı biraz daha uzun süre, bir ay sürsün diyor. Hayır, aloe senin bir ay sürmez. Aloe'yı hızlandırman lazım. Yani kısaca, özetle buradan şunu anlayabilirsiniz güzel arkadaşım. Sen ürünleri kısarsan, sana koç olarak benim önerdiğimin dışında bir kullanım şekline girersen, inan bana Kilo sonucunu yavaşlatırsın. Daha uzun sürede hedeflediğin kiloya ulaşmanı sağlarsın. Bunun için öncelik sana önerdiğim şekilde kullanmandır. Bunun için de zaten bir wellness değerlendirmesi ya da diğer bir adıyla iyi yaşam analizi yaptığımda ortaya senin nasıl kullanman gerektiğini zaten söylüyorum. Birincisi bu. İkincisi su tüketimi. Yavaşlatan nedenlerden bir tanesi de su tüketimi. Şimdi çok az bir su tüketen kişiysen, yani bir litre su tüketen bir kişiysen, senin e, kilo da fazlan varsa sana bir litre yetmesi mümkün değil. Onun için onu da senin e, beslenmene, kilona, boyuna ve yaşına göre çıkartıyoruz. E, dolayısıyla burada ürün değil, koçluk çok önemli oluyor. E, koçun seni yönlendirmesi çok önemli oluyor. Su tüketimini artırman gerekiyor. E, bu da çok önemli bir nokta. Kiloyu e, yavaşlatan ya da seni hedefe doğru götürürken yavaş e, yürüten önemli etkenlerden bir tanesi. E, sık yemek yemek, bir diğeri sık yemek yemek. Yani iki saatte bir sürekli sürekli bir şey atıştırmayı, atıştırma hissi e, aslında senin yetersiz öğün beslendiğini gösteriyor. Yani sabah yaptığın o şey yeterli değil demek ki, protein açısından tam almamışsın demektir. Yoksa shake'i içtiğinde, sabah shake'ini içtiğinde, hele de içinde Heartwell ya da Probus varsa seni mutlaka üç dört saat tok tutacaktır. Hücreni beslediği için kendini daha tok hissedeceksin. Onun için sık yemek yemek eski alışkanlıktan gelen şey olabilir. Bu sürekli beyne ye, ye, ye komutu gönderiyor. Bir diğer önemli noktalardan bir tanesi de yetersiz ana öğün yemek. Şimdi çok diyet yapan bir kişi ise, hayatı diyetle geçen bir kişi ise, diyet adı üstünde bedelini öde, hep kısarak yemiş, hep kısarak yemiş. Öğlen yemeğinde gerçekten yine söylüyorum, boyuna, kilona ve yaşına göre çıkarttığım bir ölçüde sen e, kısarsan iyi bir protein yemeği yerine e, bir gıdım böyle ucundan yemek yersen dolayısıyla aç kalacaksın, doymayacaksın. Bu da kiloyu durduran önemli nedenlerden bir tanesi. Bir diğeri de uykusuzluk. Gece geç saate kadar oturup e, uyku problemi yaşamak, o vücudun sirkadiyen e, saatini, ritmini Bozmak. Dolayısıyla bunların hepsi bir koçlukla ve iyi bir koçluk analiziyle çıkıyor. Onun için on günlük maratonlarda yapmamızın temel sebeplerinden bir tanesi bu. Orada tüm bunları günlük olarak takip ediyoruz ve ne yapman gerektiği konusunda da sana yardımcı oluyoruz. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa lütfen abone olmayı ve etrafına da bu videodan haberdar etmeyi unutma lütfen. Görüşmek üzere.